Bizler AK Parti teşkilatları olarak, belediye başkanlarımız olarak yarından itibaren beş yıl süreyle yine Kayseri'ye en üst düzeyde hizmet etmeyi kendimize bir görev adlediyoruz ve bu birlikteliği iki bin yirmi dokuz yılına kadar sürdüreceğimizin garantisini veriyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Memduh Büyükkılıç'a hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah utandırmasın, Allah mahcup etmesin. Bizler teşkilat olarak her daim kendisinin yanındayız.
Sarız'ımızda, Pınarbaşı'mızda, Akkışla'mızda, Sarıoğlan'ımızda, Felahiye'mizde, öz vatanımızda, Bünyan'ımızda, Tomarza'mızda, tabii ki Melik Gazi'miz, Koca Sinan'ımız, Talas'ımız, Hacılarımız, İnce Suyumuz, Yeşilhisar'ımız, Yahyalı'mız, Develimiz. Hepsini bağrıma basıyorum. Oradaki iradelere saygı duyuyorum. Biz Kayseri'yiz. Biz birlikte anlam ifade ederiz. Biz olayı kişiselleştirmeyiz. Kayserimiz tamamını kucaklayan ve Kayserimizi geleceğe taşıyacak olan anlayış içerisinde inşallah el ele gönül gönüle. Tekrar her birinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Yapılan seçimler hayırlı olsun diyorum. Şimdiden Kadir Gecenizi, bayramınızı tebrik ediyor. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun derken buraya teşrif eden kardeşlerimize de ayrıca tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Kutlu davanın neferi Memduh Büyükkılıç Başkan. Memduh.